Yani adam oturuyor, ahirette gideceğiz, 70 tane huri verilecek, orada yiyip içip yatacağız falan. Bazıları oğlanlar da verilecek diyor. O da oraya takmış. Ama Kur'an-ı Kerim diyor ki bu yeryüzü başka bir yeryüzüne dönüştürülüp zehirli gazlar dünyayı istila edip, Kur'an'dan alarak söylüyorum. Toprak doğal gıdalar yetiştiremez duruma getirip çoraklaştırılınca dünya cehenneme döner diyor. Böyle yapılmadı mı dünya cennettir. Bunu ne yapacaksın? Şimdi dünyayı cehenneme çevirenlerin ahirette cennet bekleme hakları var mı? Kur'an böyle bir yağmacılığa onay veriyor mu? Bakın Türkiye'de hayvancılığı ve tarımı mahvettiler. Tohumlarımız yok, tohum bankamız yok. Tohum ıslah istasyonları 1980'lerde Turgut Özal tarafından kapatıldı. Tek tek. Et balık kurumu yok edildi. Şimdi yeni yeni onu tekrar canlandırmaya çalışıyorlar. Felaketi gördüler çünkü. Peki niçin bunlar yapıldı? Batı böyle istiyor diye yapıldı. Millete ne dendi? Türkiye'de bu tarımla uğraşmakta harcadığımız gübre parasıyla hazır gıdaları zaten Avrupa'dan alıyoruz. Ne alıyorsun? Zehir alıp çocuklarına yediriyorsun. Şimdi Türkiye saçını başını yoluyor, zehirleniyoruz diye.